Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dersimizi BÜLÛĞUL MERÂM e, ezberimizde son e, BÜLÛĞUL MERÂM'ın son bölümünü KİTÂBÜL CÂMİ'de şurada gördüğünüz. Çünkü eski kitaplarda kitapların bölümleri kitap diye. Çünkü ayrı müstakil bir konuyu içerdiği için, yani ayrı kendi tek başına bir kitap olacak konulara sahip olduğu için kitap diye isimlendirilir. İşte o, o KİTÂBÜL CÂMİ kısmını e, işleyeceğiz, ezberleyeceğiz. Yani her Müslümana lazım olacak bilgiler ve hadisler diyebiliriz kısaca biz. <clears throat> Bu kitabını, aslında kitabın aslı, yani KİTÂBÜL CÂMİ'den önceki bütün bölümleri fıkıh, dört mezhebin delilleri, fıkıh, fıkhi delillerini anlatan e, hadisler ve kendi on üç yaşındaki oğlu Bedrettin için sekiz yüz yirmi sekiz yılında oturup yazmış. E, böyle hızlı yazdığı için, hafızasından yazdığı için büyük bir ihtimalle içinde bazı ufak tefek şeyleri çıkabiliyor, e, sürçmeler olabiliyor. Onlar da e, biz yazıyla kısmında, ezber kısmında değil, bunun e, yazı kısmında, P D F kısmında <clears throat> düzelteceğiz, kaynaklarını göstereceğiz. Burada şu bizim ezberleyeceğimiz kısım bizzat e, İbn Hacer Askalani'nin yazdığı şekliyle, kaynak falan belirtmeden onun yazdığı şekliyle olacak. Birinci hadisten başlayalım. Bu, bu arada bu KİTÂBÜL CÂMİ'nin içinde beş tane bölüm var. Birinci bölüm Babül Edep diye. Bu bölümlerin detaylarını da biz yine yazılı kısmında bildireceğiz. Babül Edep, Edep babı. Edep hepimize lazım olduğu için, Müslümanın ahlakını belirlediği için en önemli konular bunlar, hadisler bunlar. O yüzden başta bu var. Birincisi edep bölümünün birinci hadisi. An Ebi Hureyre radıyallahu anh gâle. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen hemen bütün hadisler böyle başlar. Yani buna benzer şekilde başlar. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Ebu Hureyre'den demek. Hazreti Ebu Hureyre'den. Yani rivayet edildiğine göre gâle, o şöyle dedi. Hazreti Ebu Hureyre şöyle dedi. Yani bu ibareyi ezberlediğimiz zaman bundan sonrakilerde kolaylık olacak. Bakın burada da aynı ikincisi ve an Ebi Hureyre'te ve koyduk başına ve bu da dedik bu hadiste. An Ebi Hureyre radıyallahu anh gâle gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah ve pe-, e, peygamber için olduğunda gâle denildiğinde buyurdu diye edeben, edepten dolayı madem edep bölümünü ezberliyoruz, böyle diyeceğiz, böyle tercüme edeceğiz. Ee, onun dışındakiler için dedi diyeceğiz. Mesela o yüzden Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edildi ki o şöyle dedi. Sonra gâle Resulullah. Bakın bu da gâle, bu da gâle. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Hakkul müslimi. Asıl hadis burası. Yani bazı ravileri karıştırabiliriz, şu ibareler karışabilir, önemli değil. Ama hadisin şu şey kısmı, şuraya kadar olan kısmı karışmaması lazım. Esas ezberimiz burası.
Hakkul müslimi, Müslümanın hakkı. İsim tamlaması Arapçada e, çok anlatıyoruz en temel bilgilerden. Birincisinin başında elif lam yok, ikincisinde var ve esre. Bu kadar basit. Yani Arapça bilmeyen birisi bile <clears throat> bu anlattığımızı rahat anlar. Anlamını bilmesek bile. Bakıyoruz birinci ismin başında elif lam yok, ikinci de var ve ikincisinin sonu da esre olmuş. Ha, bu isim tamlaması. Yani Müslümanın hakkı. <clears throat> Ala üzerinde demek. Harfi cer olduğu için o da esre yapmış. Alel müslimi. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı, bakın Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı sittün altıdır. Sittün altı demek. Ee, şeyler e, İsrailler, Yahudiler sin harfini, S harfini çıkaramadığı için bunlar Ş e, diye telaffuz ederler bunu. Ee, buna sittünü sebt kelimesi var Arapçada. Cumartesi demek. Sebt. Buradan türeme altıncı gün demek. Ee, işte onu sebeti e, Yahudiler mesela Şabat diye telaffuz ederler. Yahudiliğinde, İbranice'de Şabat'tır. Buradan aklımıza tutabiliriz. Şabat onlar için kutsal bir gündür. Cumartesi günü çalışmazlar, şey yapmazlar vesaire vesaire. Kutsal bir gündür. Bizde Cuma günü gibi. Hakkul müslümü alel müslimi sittün. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Hak olduğu için o hakkı eda etmek zorundayız. Bir Müslüman kardeşimize bu altı hakkını yani imkan süre, imkan oldukça vermediğimiz sürece ondan bir beklenti içine giremeyiz. Onunla onun dedikodusunu yapamayız. Onun hatasını düzeltemeyiz, eleştiremeyiz. Önce bir Müslümanın hakkını vermek lazım. Bugünkü evliliklerde ailelerin çatırdamasının en çok sebebi e, yani bu hak demek aslında görev demek. Bizim görevimiz başka bir Müslüman kardeşimize karşı görevlerimiz altı tanedir manasına. <clears throat> Burada hak kelimesinin kullanılması sebebi biz bunları vermediğimiz zaman karşıdaki kardeşimizin bize ahirette davacı olma hakkı var. Dünyada da şeriat devleti olsa, İslam şeriatı uygulansa, Kur'an uygulansa e, aynı şekilde dava açma hakkı bile var. E, dolayısıyla e, bu altı hakkı şimdi riayet şey yapacağız, dikkat edeceğiz. Yani bizim görevimiz, bunu bir görevimizi bileceğiz, bunu yapacağız. Aile içinde de görevini bilmeden, yapmadan benim senin, senin, senin üzerine şu hakkım var, bu hakkım var sözleri kavga çıkarıp sonunda boşanmaya kadar aileyi çatırdatmaktan başka bir işe yaramıyor. Önce görevlerimizi bileceğiz. İzâ lakîtehu fesellim aleyhi. İzâ dığdığı zaman yine çok anlatıyoruz. Kur'an'da çok geçen bir kelime. Dığdığı zaman. Lakîte karşılaştığın zaman. Hü onunla. İzâ lakîtehu onunla karşılaştığın zaman fe yani karşılaşır karşılaşmaz demek cevabı. Ne yapalım? Sellim aleyhi. Ona bir selam ver önce. Selam aleyküm de. Yani hayırlı sabahlar, günaydın, tünaydın da değil. Selam, sellim, selam buradan geliyor. Selam aleyküm buradan geliyor. Bak ale burada var. Sellim de burada. Selam buradan, aleyküm de aleyhi burada. Selamun aleyküm de karşılaştığın zaman.
Onunla karşılaştığın zaman selamun aleyküm de. Selam ver ona. Ve izâ daake, yine da, iza dığı zaman daa davet etti demek. Davet bizde Türkçe'de buradan geliyor. Ke seni. Seni davet ettiği zaman fe ecibhu, ona icabet et. İcabet de bize buradan geliyor. Yani davetine katıl, davetine karşılık ver, olumlu karşılık ver mümkünse. Ve izâ stansahake, nasaha, şurada nasihat buradan geliyor. Senden nasihat istediğinde, nasihat aynı zamanda samimiyet demek. Samimi bir şekilde onun iyiliğini düşünerek tavsiyede bulunmak manasına. Ve izâ stansahake, senden nasihat istediğinde, ke yine senden, seni senden duruma göre tercüme ediyoruz. Aslı sen demek bunun. Senden nasihat istediğinde fensahhu, ona nasihat et. Ve izâ atasa, hapşırdığı zaman fehamidallaha, hemen peşinden elhamdülillah derse, Allah hamdi derse. Yani böyle hapşu dedi, arkasından elhamdülillah dedi. İşte bu kişiye ne yapıyorsun? Fesemmitu, ona teşmitte bulun. Ee, bu bazı rivayetlerde feşemmitu geçer. Bazılarında fesemmitu. Meşhur olan feşemmitudur. Ancak hadisin rivayetine sinle gelmiş. Sin daha öne çıkmış. O yüzden ezberlerken fesemmitu diyeceğiz ama güncel hayatta bunu kullanırsak feşemmitu olarak kullanacağız. <clears throat> Ona teşmitte bulunmak. Teşmitte bulunmak ne demek? Yerhamukallah demek. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle öğretiyor. O yüzden fesemmitu, ona teşmitte bulun diye tercüme edeceğiz ama ne anlayacağız? Yerhamukallah, Allah sana rahmet etsin diye ona dua edeceğiz. Ve izâ merida, hastalandığı zaman, maraz Türkçe'de hastalık demek var. Ve izâ merida, hastalandığı zaman fe'udhu, onu ziyaret et. Ade yaudu dönmek manasına da var. Bir de hasta ziyaret etmek manasına var. Buna o yüzden ziyare, yezuru ziyareten kullanılmaz hasta ziyaretine. <clears throat> Fe'ud, ud ziyaret et demek. Hu onu. Onu ziyaret et. Hasta ziyaretini yap. Ve izâ mâte, öldüğü zaman meyyit, mevt, ölüm. Mesela melekül mevt, ölüm, meleği Azrail. Buradan geliyor. Mâte, öldüğü zaman fetba'hu. Fetba, tebi'a yetba'u, takip etmek manası var ama cenazeyle ilgili, insanla ilgili olduğu zaman, özellikle ölüyle ilgili olduğu zaman cenazesi işlemlerine katıl demek. Yani yıkanması, kefenlenmesi, defni, cenaze namazı. Bu üç aşamada oluyor. Birincisi cenaze namazı kılınacak hale gelinceye kadar, yani yıkanan, yıkanması, kefenlenmesi. E, ikinci aşamada cenaze namazı kılınması. Üçüncü aşamada defnedilmesi. Bu her birine bir tanesine bile katılsak, Peygamberimizin diğer hadislerinde, sahih hadislerinde bir Uhud dağı, dağı kadar sevap olacağını e, bize müjdeliyor. Her birisine bir Uhud dağı kadar sevap e, ver, vaat ediliyor. Bu hadisi Müslim rivayet etmiş. Müslim deyince şunu anlayacağız. Kur'an-ı Kerim'den sonraki en güçlü hadis kitabı, en önemli kitap daha doğrusu, güçlü değil mi? En önemli kitap Buhari ve hemen peşine Müslim'dir. Beraberdir yani. Önce Buhari, sonra Müslim'dir. Zaten Müslim Buhari'nin hem arkadaşı hem de öğrencisidir. Yaşlar birbirine yakındır.
Mesela Ravahu Müslim, bunu Müslim, Müslim sahihinde, sahih adlı kitabında rivayet etmiştir gibi anlayacağız. Ve Buhari ve Müslim yazdığı zaman birisinden, ikisinden birisi bile olsa e, bu hadis mutlaka sahih demektir. Bu tartışılmaz. Hocam bu hadis sahih değilmiş falanca profesör hakkında konuşuyor. Bunu, bunları hiçbir şekilde ciddiye almayacağız, itibar almayacağız. Alimlerimizin tamamı, geçmişteki hadis alimlerimizin, bu işin uzmanları tamamı Buhari ve Müslim'deki hadislerin tamamını sahih olarak kabul etmişler. Şimdi bunu ezberlerken <clears throat> birincisi şu giriş ve sonuç kısmını, şu siyah kısımlara dikkat edeceğiz. Hani Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyip hadis bittikten sonra Ravahu Müslim. Şimdi metin, asıl önemli kısım metin dedik. Peygamberimizin hadisi burası. Burada mesela sıralarını karıştırabiliriz. Karıştırmamak için şöyle bir hikaye gibi görelim bunu. Gözümüzde canlandıralım. Gözümüzde canlandırabilirsek bir şeyi odaklanmamız mükemmel olur. Odaklanan bir kimse de ezberi bir defada bile ezberleyebilir. Şöyle yavaş yavaş dikkat ederek, odaklanarak okuyan bir kimse bir defada ezberler. Mesela hakkul müslim alel müslimi sittün. Bunu böyle bir ezberleyeceğiz. Müslüman Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Altı. Şimdi nasıl başlayacağız? Hangisinden başlayacağız? Karıştırmamak için. İlk önce o Müslümanla bir karşılaşmamız lazım. Görüşmemiz lazım. Karşı karşıya gelmediğimiz, tanımadığımız Müslümanlara, e, bilmediğimiz kişilerle bu haklar, şuradaki sayılanlar e, yok. Onun dışında e, Filistinleri görmüyoruz, tanımıyoruz, yardım etmek o ayrı bir konu. Düştüğü zaman bu düş değil. Bu yanımızdaki, etrafımızdakilerle ilgili. İzâ lakîte fesellim aleyh. Önce onunla bir karşılaşacağız, görüşeceğiz. Selam vereceğiz. Bu birinci. Karşılaştığımızda nasıl, iyi misin derken, hal hatır sorarken bizi davet ettiğini düşünelim. Ve izâ da'ake fecibhu. Ya bize bir çay içmeye gidelim dediğimde tamam hemen gidelim diye diyebiliriz. Yani şu anda gidelim diyorsa ya da bir gün veririz. O gün e, icabet ederiz müsait değilsek. Sonra evine vardık. E, çayını içiyoruz ya da yemeğini yiyoruz. Bir derdi olduğunu anlattı bize ve bizden bir nasihat istedi. E, o zaman ne yapacağız? Ona nasihat edeceğiz. Biliyorsak, bilmiyorsak da yine ayet hadisle e, bildiğimiz kadarıyla e, iyiliğine moral vermek için nasihat edeceğiz. Sonra nasihat ederken biz çay içerken, devam ederek sohbet ederken e, hapşurdu. Bakın yolda karşılaştık. Bizi çaya ya da yemeğe davet etti. Gittik. Nasihat istedi bizden. Nasihatimizi ettik. Orada konuşurken yine hapşurdu. Elhamdülillah dedi. Biz de ne diyeceğiz? Yerhamukallah diyeceğiz. Sonra ayrıldıktan sonra bir duyduk ki bu hastalanmış. O hapşurması demek ki hastalık kapmış bir alametiymiş, bir belirtiymiş. Hasta olduğunu duyduk arkasından. Tekrar ne yapacağız? Ziyaretine gideceğiz. Sonra iyileşemedi, vefat etti. Allah korusun, Allah, Allah rahmet eylesin. Ne yapacağız? Cenaze işlemlerden katılabildiğimiz kadarına. Genelde günümüzde kefin ve kefenleme ve yıkama işine pek cenaze işleri baktığı için insanlar katılamıyor ama yakınları katılabiliyor genelde.
En azından cenaze namazına camiye geldiğinde mutlaka cenaze namazına katılmaya çalışalım. Daha sonra yine mezarlıklar uzakta olduğu için arabalarla gidiliyor, imkanımız olmayabilir, gidemeyebiliriz. Ama cenaze namazına mutlaka katılalım. Cenaze namazı bunlar için en önemlisi çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın cenazesine kırk kişi katılır da ve iyi olduğuna şahitlik ederse içinden hüsnü zan ederek Allah o kişiye cenneti vacip kılar diyor. Dolayısıyla kendi cenazemizde en az kırk kişi olması için bizim mümkün olduğu kadar her cenaze katılmamız lazım. Cenazelerin en şanslısı haçta ve umrede vefat edenlerdir ki Kabe'de, Mescid-i Haram'da yüz binlerce kişi bazen cenaze namazını kılıyor ve onların iyiliğine dair şahitlik ediyor Allah huzurunda. Oldukça önemli. Böylelikle bu hadisi bu şekilde kolayca ezberleyebiliriz Allah'ın izniyle. Ee, bunu bir deneyelim inşallah. Yani şey yapmadan, e, üşenmeden, e, gevşemeden, e, hafife almadan Peygamberin ağzından çıktığı şekilde biz de telaffuz ederek hakkul müslimi alel müslimi sittun izâ laqîtehu fesellim aleyhi ve izâ da'âke feecibhu ve izâ istansahake fensahhu ve izâ atasa fehamidallaha fesemmithu ve izâ merida fe'udhu ve izâ mâte fetba'hu diye böyle peygamberin ağzından dinliyormuş gibi telaffuz ederek bunun şeysini yaşayarak inşallah ezberleyelim.